Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar izleyenler görmüştür. Ben bir tane bir çark çevirmiştim. Çarktan da çıkan takımla bir sezon yani, o takımla olacağım demiştim. Ve Adana Demirspor çıktı. Tabi diyeceksiniz arkadaşlar, bir günde iki tane videom atılır diyeceğiniz. Ama arkadaşlar Adana Demirspor'la olduğum için atmak istedim. Avrupa Ligi'nde son 16'da Roma ile eşleştik. Eğer bu turu geçersek, Roma'yı yenersek, turu geçersek çeyrek finale yükseleceğiz. Umarım yenerek. Süper Lig maçı da yarın atacağım arkadaşlar Süper Lig videosunu. Yarın Süper Lig videosunu atacağım. Yarın Süper Lig'de ilk maçımız İstanbulspor'a karşı. Umarım yenerek ama en önce en çok kazanmak istediğimiz maç bu maç. Roma'yı yenerek umarım. Arkadaşlar Roma'nın kadrosunu da göstereyim. Bilmiyorum, belki yedeklerde böyle arkadaşlar. Yedekler böyle. Umarım yenerek ve çeyrek finale yükseliriz. Ve maçımız başlıyor. Bu tarz videolara devam için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ve maçımıza Adana Demirspor'umuz başlayacak. Balotelli, Maseto, Güler, Jose Rodriguez, Yusuf Sarı, Adana Demirspor geliyor. Yusuf, Balotelli savunma araya girdi. Sosa, Süler, Saskon, Serkan Güler, Jose Bunis, Gabriel, Atal, Muhammedi, Muhammedi açtı ortasını, Balotelli direkt. Balotelli'nin şutu direkt. Muhammed taç. Roma kullanacak taçı. Dybala, Boye, Cistan, Piken, Bove, Bove'den Michmut, Michmut. Adana Demirspor'umuz geliyor derken savunma. Gerard'la Muhammedi. Gerard'dan Yusuf Sarı. Yusuf'tan Jose. Jose. Jose gidiyor. Jose gidiyor. Kimse yetişemiyor derken Angelino. Söyler. Niceka. Bove. Cesa. Dybala. Adana Demirspor'umuz adı. Muçin. Muçin geldi. Dybala. Roma geliyor derken savunma araya girdi. Martini. Bobe. Muhammed.
Pisli. Bove. Bove'den Stale. Motobo. Balotelli. Balotelli. Arkadaşlar niye gülüyor diye sorarsanız kardeşim burada çalılıkların arasından çıkmaya çalışıyor. Yani ne çoğunuz tanıyordur videodan görüp. Lakin gole çok yaklaştığımız zaman offside. Arkadaşlar bu yani var ya, ne desem ne desem azdı. Ve Söveler. Söveler'den Abraham. Abraham da Bove. Bove'den Adana Demirspor'umuz aldı. Şimdi Adana Demirspor geliyor. Muhammed'i. Muhammed'i. Muhammed'i kaptırdı Zeki Çelik. Zeki'den Pili. Pili'den Çitale. Çitale. Bove. Bove'den Miços. <laughs> Ya arkadaşlar kusura bakmayın, bir video çekemedim. Yaren güldürüp duruyor beni. Atal. Agalino. Arkadaşlar dolaba giriyor. Arkadaşlar dolaba giriyor derken aman değil çocuklar. Oh. Yusuf Sarı. Balotelli. Balotelli. Adana Demirspor geliyor. Balotelli kaleci. Jose. Jose açtı ortayı savunma. Balotelli açtı ortayı. Yusuf Sarı kaleci. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Diyeceğiniz kesin yorumlarda. Maç videosu mu çekiyorsun kardeşinle komedi videosu mu çekiyorsun belli değil diyeceğiniz kesin çoğunuz. Arkadaşlar ne yapayım, Yaren güldürüp duruyor. Neyse arkadaşlar bir maçımıza odaklanalım. Evet, ilk yarı sona erdi. Avrupa Ligi'nde ikinci yarımız biraz sonra başlayacak. Ben oyuna şu santraforu girdirmek istiyorum Balotelli'nin yerine.
Substitution on the field. Number 99. To replace him is
Arkadaşlar yani bir dolaba <laughs> giriyor. Bir de şeye giriyor. Ben anlayamadım ne yapmak istiyor. Muhammed'i. Muhammed'i. Bu arada Adana Demirspor'umuz geliyor. Baraj kaleci. Çitale.
Ki. Pisli. Pisli. Ahmet Abraham. Roma geliyor. Roma'dan Gabriel. Gabriel'dan kaleci. Aman diyeyim çocuklar. Atal. Atal aldı. Muhammed. Muhammed alamadı. Zeki Çelik. Zeki'den çıkare. Matini. Matini'den Zeki'ye. Zeki. Miçut. Miçut. Adana Demirspor'umuz geliyor. Hadi yaz, hadi Baras. Hadi Baresi. Yusuf Sarı kaleci. Yusuf Sarı yine kaleci. Yine Yusuf Sarı yine ve gol. Yusuf Sarı. Adana Demirspor'umuz 1-0 önde Avrupa Ligi'nde. Arkadaşlar şu an Yaren'in mallığına mı güleyim? Yoksa gol attığımıza mı <laughs> Yoksa gol attığımıza mı sevineyim bilemedim. Yusuf Sarı. Adana Demirspor'umuzun golünü atan Yusuf Sarı. Avrupa Ligi'nde öndeyiz.
The attendance for this
Dakika 60.
987.
Roma bastırıyor. Zeki. Dybala. Aman diyeyim çocuklar. Dybala. Çok çok iyi çekti. Atal alamadı. Zeki. Zeki de Muhammed'i. Pis. Yusuf Sarı alamadı Posi. Gene Master aldı. Şimdi Barası. Barası geliyor. Adana Demirspor ikinci gole geliyor. Barası. Barası kaleci. Korner. Baras'ın şutu kaleci. Şimdi korner kullanacak Adana Demirspor. Evet. Miçot attı ortayı. Muhammed'i vuramadı. İlk önce savunma. Şimdi taç kullanacak Adana Demirspor'umuz. Ve taç kullandı ama hatalı pas. Dybala. Açık alan buldular. Aman diyeyim çocuklar. Bravo savunma. Manev. Dybala. Dybala gidiyor. Miçot aldı. Barası. Muhammed'i. Maseto. Miçot. Yusuf Sarı. Osman'la dışarıya. Gole çok güzel geldik.
Gole çok yaklaştığımız an. Umarım maç kazanırız. Çeyrek finale yükselmek istiyoruz derken burası, Barası. Barası gol! Barası! Harika bir gol! Arkadaşlar Yaren bana gülüyor. Bu arada gol attık. Dakika 77. Adana Demirspor 2, Roma 0. Çeyrek finale çok yakınız. Abraham. Manev. Manev'den Muhammed'i. Adana Demirspor geliyor. Adana Demirspor kaptırdı. Muhammed'i geri aldı, geri kaptırdı. Meçut. Muhammed'i. Muhammed'i. Açtı ortayı. Baras kaleci. Baras kaptırıyor. Baras alamadı topu. Dybala. Ataladı. Muhammed'i. Muhammedi'den Yusuf Sarı'ya doğru. Yusuf Sarı alamadı. Bobe. Michut. Michut'tan Angelino. Angelino. Nitsuka.
4 added minutes has been indicated.
Pisli. Züvelerki. Jose. İste. Dybala. Garvel. Muhammed'i. Son anlarda 3, 2, 3. Golü bulamıyoruz. Derken savunma hareketi. Ve maç bitti. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Tebrikler çocuklar. Çeyrek finale gitmeye hak kazandınız. Tebrikler çocuklar. Çeyrek finalde yolunuz açık olsun çocuklar.
Children's announcement. Please keep your
Umarım çeyrek finalde kazanırsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Adana Demirspor'umuz çeyrek finale yükseldi. Bu arada çeyrek finalde rakibimiz neydi? Çeyrek finalde rakibimiz neydi arkadaşlar, pardon. Yaren güldüğü için. Arkadaşlar daha güldürüyor ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar. Yaren yüzünden bir söyleyemedim. Yani bir susar mısın? Arkadaşlar Adana Demirspor'umuzun çeyrek finalde rakibi Trabzonspor. Ben arkadaşlar şaşırdım yani. Trabzonspor'un rakibimiz olduğunu öğrenince çok şaşırdım. Umarım çeyrek finalde Trabzon'u yenip yarı finale yükseliriz. Arkadaşlar Arkadaşlar çeyrek final maçımız bugün ayın kaç arkadaşlar? Bakıyorum hemen. Arkadaşlar bugün ayın 18'i, yani pazar. Arkadaşlar çeyrek finalde Avrupa Ligi çeyrek final maçımız Perşembe günü saat 5'te. Hepinizi beklerim. Adana Demirspor'umuzun yarın Spor Toto Süper Lig'de birinci haftası İstanbulspor'a karşı. Yarın görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. <laughs> Yaren ya, videoda rezil ettin beni ya.